Merhaba sevgili arkadaşlar. 20 Ocak Pazar gündüz Adana tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Bugün Adana'da 6 koşulu bir yarış heyecanı olacak ve günün birinci koşuları birlikte başlayacak olan altılı ganyan heyecanında ben sizlere kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları paylaşacağım. Sizler de videoyu dinledikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün birinci koşuyla birlikte başlayacak olan altılı ganyan ilk ayağında 9, 4 ve yukarı İngiliz safkanlarının 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı aradan sonra çıkmış olduğu yarışındaki dördüncülüğünü beğendiğim ve bugün de Mert Ali Solmaz'a piste çıkacak olan 7 numaralı Red Orchestra isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa son çıkmış olduğu Adana'da 1400 kum koşusunu kazanma başarısı gösteren ve bugün de Mustafa Kemal Kumbas'a piste çıkacak olan 3 numaralı Süper Tuna isimli safkan önereceğim arkadaşlar. İkinci koşu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise 7-3 yaşlı safkan İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Muhammed Özdemir'de piste çıkacak olan 2 numaralı Kızım Filiz isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nizamettin Demirtaş'ta piste çıkacak olan 1 numaralı Fast to Fast isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise son çıkmış olduğu koşusunu ölçü almadığım ve bugün Vedat Abisar'a piste çıkacak olan 3 numaralı Lucky Daisy isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusu altılı ganyan 3. ayağına geldiğimizde ise 6-4 yaşlı safkan Arapların 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan 1 numaralı Everest isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım son çıkmış olduğu koşusunu ölçü almadığım ve bugün Halis Kadir piste çıkacak olan 6 numaralı Yıldırım İzi isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mehmet Akyüz'e piste çıkacak olan 3 numaralı Baba Davud'an isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 4. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise 5, 3 yaşlı safkan İngilizlerin 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada siz yarışsever arkadaşlarıma Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan 2 numaralı Fearless Rival isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 5. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise 7, 4 ve yukarı safkan İngilizlerin 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halis Kara piste çıkacak olan 5 numaralı Malones isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Hışvan çizgilerle piste çıkacak olan 4 numaralı Flashing Girl isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün 6. koşusu altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise 12, 4 ve yukarı safkan Arapların 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Serkan Yıldız'la piste çıkacak olan 12 numaralı Darius isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mennan Balı'da piste çıkacak olan 11 numaralı Gökçe Kız isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Enver Şimşek'le piste çıkacak olan 1 numaralı Taşıyıcı ve İsmail Yıldırım'la piste çıkacak olan 6 numaralı Terapist isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim Adana yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.